Hacı abi temizlik gördüğün gibi patron da burada.
10 numara diyorsun.
10 numara.
Az önce bağırıyordun, bal diyordun, ne diyordun?
Hacı abi at deldir, baldır. Bingöl'ün balı meşhurdur.
Allah Allah.
Evet.
Bal getirmişim diyorsun.
Bal getirmiş.
İyi, hadi inşallah satarsın. İnşallah satarsın hepsini.
Hacı abi az kalmış, az kalmış.
Hadi bak.
Hadi inşallah.
Abi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Amcama kaç tane seçecek şimdi bu hayvanlardan?
Yani en az 5 ile 7 arası.
5 ile 7 arası.
He.
Mehmet amca gir içine en iyisini, en büyüğünü hangisini eline atarsan at, ben demeyeceğim ya buna bu fiyat ona bu fiyat Diye.
Tamam.
Sen gönlünce seç, amcama 11 bin lira. Aha.
Na 11 zaten.
Zahmine.
Na zaten.
Tamam
Zaten seba çi zani tu ya. Coragi bineri ya bineri. Gerek ki avantaj heba.
Tabii ki muhakkak avantaj var. Mecbur hemen 11 ne de ne kadar var? Yani sen de gönlünden geçeni söyle.
Abdullah abi hele söyle, hele gel Abdullah abi.
Abdullah amca.
De gere tiştekî bêjî.
De var tu bêje de.
Abdullah amca de son bir Bak kral
Bêje.
Tiştekî bêjî ona bêje ez bêjim.
Ez bêjim 5 em seba hevrad verim.
Ya ev cameri got de tu çi dibêjî?
Mucu 5 daha değil. Bismillahirrahmanirrahim. Ne tu bêje?
Ez nizam ez alıcı me nizam satıcı me.
Hem alıcıyız
Tu aracı aracı. Tu aracı.
De bêje çi
De bêje tu bêje.
Ez zem goya.
Mucu 5 ez got de. İşte tu arada çi bêje?
Mego 11, Mego. Mehmet amca, Bismillahirrahmanirrahim. Düzgün bir şey söyle amcama hayırlı olsun diyeceğim.
Vallahi ama şimdi daha ez tam karar serganım ama %50-50 ya conage ya jivya.
Ya nasibe, ya nasibe.
Ya gerek de çerda bêje ama ayıp bêje.
Dile te açı derbası be.
Vallahi tu bêje.
Yani apıdıra.
Yok te mesela te saniye tu bêje min xilas kir zêde bahar nebêje.
Mera zarar.
De ne çi?
Na na.
Ama de ama biraz em gotina te bikir.
İşte tiştekî tıkın eser.
Na zêde Ya tu eva bak si kilo bide.
Ne hacme خلاص.
Si 5 kilo
da. Dizanım da buna yuvam ya yabancı ne?
Nehni kurtarmıştık ya nehni.
Ama çıma 1 milyon kadar
Bu şay em zaf haber
Abi tera ne niva. Bak bak.
Na na em ser haber Ez varım tam karar dedim em o şay em neşe.
Te bu ne düşünmüş ki?
Tamam pazara halas gün. Carakan pazar ne?
Bra em evi neşin. Bra ez te neşin.
Na canı.
Ne şunun fiyatı ne?
Bak burada benim takipçilerim var.
Tamam.
Hem de beğeni atıyorlarmış.
Selahattin abi senin için söz 80 bin lira bu.
Al abi. Siz de bir şey deyin abi. Bitirelim şu işi.
Gel.
Selahattin abi ortaklarımız da gelsin. Şu an 3 kişiyi bekliyoruz.
Güzel değil mi? Canlı ağırlık ne gelecek başkanım?
Canlı ağırlık bu 610 kilo gelir.
600 diyelim yani.
600 de.
Onu da yani 10 dahi diyorsun.
Ben de bacanağını da çek de gel lan buraya.
Diyorsun gramına, diyorsun gramına kadar ben söyleyebilirim.
Bacanaklar mı alıyor abi?
Üç bacanak geldik.
Oo, 3 bacanak. Siz yamansınız vallahi.
Ya sizin dediğiniz olsun.
600 olsun ya. Bir şey olmaz. Bu kaç kilo gelecek başkan?
Bu da aynı gelir.
O gelmez paşam.
Gelir o duble.
Gelmez abi.
Bak abi bak, sırta bak abi, sırta bak.
Bu gel değil abi.
Biraz kısa.
Gelmez abi. Bu hem kısa hem bacaklar kalındır abi.
580 gelsin abi. Tamam.
Eyvallah.
İkisi hemen hemen aynı. Aynı gelir. İkisi de aynı. Bak boncukları da var güzel.
Gelen hayvan nerede geldi?
Her şey bir yana, boncukları var.
Sadece boncuklar için insan.
Sadece boncuklar için bile alınır abi.
Evet, karımıza aile gelen şerefsiz karımıza biterse görürüz anamızı. Bunun fiyatı ne paşa?
Buna da 90 diyor. Selahattin abi var.
Yüksek diyemez abi.
Selahattin abi olmasa 80 diyecek diyorsun.
Yok. Yok. 100 diyeceğim. Pazarlık.
Başkan bunlar 3 tane bacanakmış, haberin olsun.
Yo biz de üç bacanak.
<laughs>
O zaman ne sizde bir şey olur ne de bizden olur kardeş.
Niye? Niye öyle dedin ki?
Üçü de burada yani. <laughs> O tek, onun bacanağı yok burada.
Hoş geldiniz efendim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Kardeş hoş geldin.
Teşekkür, sağ olun.
Abi merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Pazar olsun.
Allah razı olsun abi.
Hangi hayvan üzerinde konuştular arkadaşlar? Hangi hayvana baktılar?
Bak.
Size yardımcı olalım. Kulak misafiri olduk da.
Hoca.
Gel.
Şu anda 3 taneye bakıyorlar.
He, güzel.
3'te 1 alacaklar. Alacak kişi 3 tane bacanak abi.
Öyle mi? Bacaklar ekme birbirine kıskanıyor musunuz?
Yok. Kıskansak zaten bir araya gelmeyiz.
İyi. Seçmiş olduğunuz hayvanlar üçüsü de güzel hayvandır. Gerçekten ince kemiklidir. Dolayısıyla dolu hayvandır. İyi bir et sarmış. Siz peygamberin sünneti yerine getirin Allah seni Seyyidina Muhammed. Siyah hayvana et de lezzetlidir zaten.
Ben size ilk montofon dedim. Bak 3. bacanak direkt montofon diyor.
Yok bacanak değil o.
O değil mi bacanak? Evet.
Onun fiyatı ne?
Ona ne diyoruz bacanak?
Ona da 80 diye abi. Pazarlık payımız var. Ha kısa diyordun, hadi buna da kısa desene. Problem bul hadi. Üçüncü köprü gibi. Bak bir demedim, bir fiyat verin bakalım. Sen bir fiyat vereceksin abi. Pazarlık yapacağız ya da.
Lezzet oranı hangisi
Bu akbaş, akbaş.
Siyahlar hiç mal tutmaz.
Siyah abi.
Siyahtan montofon da lezzet olarak onlar yani. Bunlar
Şu yerli. O yerli.
Bu yerli.
Sen bir fiyat ver abi. Fiyat vermeden ben sana ne diyeyim şimdi? Sen bir fiyat vermiyorsun ki, bir şey de diyorsun. Ben dedim diyeceğimi. Bir fiyat da sen ver bakalım. Kulağa bir duysun.
Bu bacanak sizin küçük bacanak. Yok bizim değil.
Ortaklarıymış. Sıkıntı yok ya.
Bacanak kaçak abi dışarıda duruyor. Basküle çekseler, baskülde kaç vereceğim başkanım?
135'ten verek.
Ha, tamam, çek abi.
Ne gelirse.
Canlı baskül 135.
Yukarısı gelirse benim, aşağısı gelirse senin dediğin olur.
Gelmez ya ne 135 dersin.
135 çarpı 550 de abi.
550 de gelmez abi.
Tamam de 550 abi, ne olacak?
Abi önce da kilo 450 kilodur ya.
Ya ne geliyor?
75 lira para toplar.
Siz 3 tane almıyorsunuz.
Bir tane. Bir tane.
Bir tane mi alıyorsunuz?
Biz orada bir tane alma, biz hele düşüyoruz orada bir tane bir koyun alıp içe böyle.
Babam hele gelin buraya. Gel kardeş, siz peygamber sünneti yerine getiriyorsunuz. Yüce Rabbim kabul etsin inşallah.
Yerine getirek de desin.
3 tane bacanaksınız.
bize bir şey
Ver ver bir fiyat ver bana.
Ondan sonra.
Ya bunlar kurban korkuyorlar.
Ya korkmuyorum Ya arkadaş
Yemin et, korkuyorsun abi, korkuyorsun. Mal alacak adam bir sarılır sağına sola bir bakar. Siz korkuyorsunuz.
Ya Korkmuyorum.
Gerçek diyorum korkuyorsunuz ya.
Kardeş şimdi ederi vardır.
Ver fiyat ver o zaman. Fiyat ver fiyat.
Valla ben dedim sen dediğin kiloya göre ben de söyledim. dedim kilo gelmez.
Sen bir fiyat ver.
Ama ben sana söyledim. Sen de söyle.
Şimdi siz pazarlık bitmiş. Canlı 135 uygun dediniz değil mi? Çekelim baskülü abi, tamam.
Basküle ben bak ne diyorum. Biz 5-6 ortağı
400 kilo gelsin al 400 kilo 135 ile çarpı al.
Ya onun gelen o 450'dir ya.
Tamam 450 gelsin.
Onda 450'ye de vurdum fiyat verdim yani. İyi fiyat verdim. O da söylesin bir şey.
tamam,
Babacım sen ne fiyat verdin? Fiyat ne verdin?
60 diyor.
Sen ne verdin?
80. Ben dediğim canlı kilo gerek, benim için sıkıntı yok.
Canlı diyor 135'ten vereceğim diyor.
Var abi 5 dakika tartar ne gelirse sen ne alma o da almasın ya.
He. Duruz. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Bunu aldınız.
Bunu YouTube'a koyma. Piyasayı düşürdük.
Yapma ya. Düşsün biraz, bir şey olmaz ya. Kaça aldınız?
72,5.
72,5. Evet. Tarttınız mı kabala mı almış oldunuz?
Kabala.
Kabala. Hayırlı uğurlu olsun. Alana satana.
Kurbanda tartma işi olmaz ha.
İyi hadi bakayım.
İşin rastgele kardeşim.
Teşekkür ederim.
Anladım. Satmışım. O da size aynı para, bu da size aynı para. Daha bunun tarafı yok. Daha ne idare düşünür müsünüz? O zaman düşünelim.
Düşünelim abi biz. Parayı verme zor zor.
Düşünmeyin.
Bunlar rahat kazanıyor, ben zor kazanıyorum. Bunlar
Bu da rahat kazanılmıyor.
Gelin bir tane bağlayak size, düşünmeyin.
Bağlarız dayı oğlum.
Bu da rahat kazanılmıyor. Bu da zor.
Sen de zor kazanıyorsun.
Ha, bu da zor.
Bak televizyonda gelmişken size bir tane verelim bak.
Ana televizyon.
Aha.
Daha bunun ortası yok mu canım ya?
Var var. Gel abi gel.
Yok ortası daha yok.
Metin abi hele bir tut.
Ya bir dur.
Ya Metin abi hele bir tut.
Daha tutma.
Hele bir tut. Belki vereceğim.
Ya bir dur kocanla Allah. Ne
Sen ne dedin Metin abi?
Ben 78 75 lira Metin abi çok aşağı 65 lira.
Metin abi ne dedi?
60 lira dedim bu
Ya 65.
60 da olmaz Metin abi ya. Geç Söyle söyle.
Ya ben ona tek fiyat söyledim.
Ya tek fiyat diye bir şey yok.
Ya hele tut tut.
Ya tek
Kaç dedin kaç dedin söyle.
Ya ben 75 8 75 lira dedim.
Ya hele Metin abi korkma yine alma ya hele bir tut bismillah.
Hasan'ı bulak Hasan'ı. O beyzin o bunu mu alır onu mu alır?
Ha geldi oradan
Ya pazarlık edin hangisini isterseniz onu alın.
Ya hangisini alırsan? Sen dedin ki o da sen aynı, o da sen aynı. Bu normalde ondan fazla.
Bu mu?
Ha, ama ben ona dedim ki bu...
Yok abi o çok.
Bundan onu dedim, bu da aynı. Ağzından bir ön çıkmış.
Aynı ya.
Ya pazarlık etsinler, ikisini hangisini seçerlerse bırak onlar seçsinler. Sen ne yapacaksın? Karar veririz, bir tane yazarlar artık. Siz pazarlığınızı. Gel. Gel sizi birleştireyim gel.
Bak birleşelim.
Bu adam da 2 gündür mal satamıyor. Bir tane mal satsın, bir şey olmaz ya.
Gezeceğim.
Ya ne var gezeceğin? Bulmuşsun lokum gibi mal işte.
Daha ne uğraşıyoruz.
Ya al da gir, doğru söylüyorsun. Gel.
Hangisini diyorsun?
Ya seç pazarlığı.
Ya ben dedim.
Adam ne diyor bak.
Biz sözümüzdeyiz bak ha telefonu.
Tamam adama ben bir şey demiyorum. Ben sana soruyorum. Adam onu da satar bunu da satmaya getirmiş.
İkisi de aynı fiyat.
Ben sana talep sundum. O da aynı sana dedim, o da aynı. Hangisi alırsa ikisi aynı. Fark etmez.
Birini seç de ki oğlum bunu yaz. Biz onu Daha ne istiyorsun?
Ali Usta gel bakayım.
Adamlar baş başa bırakın bak abi.
Serbest bırak Hasan'ı Bey.
Abi salıverin Hasan abi.
Serbest bırakmayın abi. Serbest bırakmayın. Tut.
Serbest bıraktım kaçar.
Kaçar abi. Serbest bırak. Tut.
Sen Tahtakale'den mi? Tahtakale'de ne iş yapıyorsun?
Tut ben abi. Cambazım ben. Cambaz.
Tahtakale'den mi geldin?
Ya yok yok.
Tut Metin abi. Metin abi gel.
Dur
Hasan tut da bir siftah yapsın.
Abi
Mal bu. Randıman
İyi tamam bu olsun haydi.
Ay maşallah. Şimdi Top sende Metin.
ince. Metin abi tut bismillah gel.
Gel tut la sakallı. 65'e yazak. Kapuranı ver iki dakika hiç beni uğraştırma. Hiç daha uğraşma. Ben bir kere çıktı ağzımdan.
Hiç israf yok.
78
Metin abinin dediği olsun bir siftah olsun.
Az dur. Ele değil dur.
Yok yok dur bir dakika.
Değil bak. 78 dedim, 75 dedim. Abim
70 liraya vereceğim ben.
Yok
öyle çok az olur ben. Öyle çok az olur.
Metin abi senin dediğin olmaz. Öyle bir pazarlık olmaz. 70 lira.
Öyle bana çok az
Git tut 70 lira Metin abi.
Öyle bana çok az olur.
Abi 70 lira Metin abi.
Kapurayı ver Ali abi.
Kapura değil.
70 lira. Kapora kolay.
Ben 68 dedim, 75 dedim.
Sizin sözünüz senettir. Boş ver. 70 lira yazacağız. Sana 5 lira indirdim bak daha.
Yok yok.
Yok bırak.
Çok
Çıksın Düve parası olur öyle.
Metin abi haklısın. Sana 70 lira. Yaz götür.
Geleceğim
ya öyle düve parasına gelir.
Abi 65'e de buna çok yazık olur.
Yok yok. Olmaz.
Çok yazık.
Çok az olur.
Allah için çok az olur abi.
Vallahi olmaz.
Daha verelim abi.
Aha iki daha veriyor hadi.
67 oldu.
67 değil abi.
67 kardeş. Dur 67 ile helalleş.
67 çok az olur.
Olmaz.
Az olur. Az olur. Öyle az olur.
Olmaz.
Az olur dedim az olur.
Öyle dur dur. Dur dur Metin abi. 68 lira.
Ya öyle
ya bırak Metin abi.
Tamam tamam 67 dedi abimi ben.
Hadi 67 ile.
67 67.
Olmaz.
Allah hayırlı etsin. Getir yaz.
67'ye gitti. Hayırlı olsun.
Getir yaz. Kapuranı.
Kaç kilo? Ben biliyorum onu. Sana soruyorum.
Ben 250 gelirim.
Ben 250.
Sen?
300'ü aş bir kere. Ne 250?
300'ü. Canlı kaç kilo gelecek?
Canlıya bakma sen. Canlı bu 600 kilo gelir bu. Canlı 600 kilo.
Randıman ne verir?
Şimdi sen dersin ki yarı yarıya ama o dediğin şey randımansız hayvanlarda. Bu hayvan randımanlı hayvan.
Aynen.
%60 randıman hesap edin abi minimum.
Bu %60 randıman verir. O dediğin şey %50 %50. Ama anlamayan anlamaz. Randıman nedir?
Ne versin randıman?
Evet.
Kemikli hayvan olur, kaba olur, Gibi.
İşkembe olur. Çıkarırsın kantara 600 kilo gelir, eti gelir 350 kilo.
Aynen öyle. Adam avlu inek getirmiş, kessen %45 lira, 30-40 lira randıman.
İşte, o yüzden randımanı her adam bilmez. Devam hemşerim. Fiyat ver bakalım sen. Ver bir tane yazdım sen.
Hangisi?
Bu dedim ya öldür demedim. Bayılt dedim. Öldür demedim.
Yok ya niye öldür?
Bir fiyat ver fiyat.
Sen ne dedin, sen ne verdin abi?
90 dedim, 75 veriyor.
İkisi de güzel fiyat abi.
İkisi de güzel tabi de işte olsa.
75 de güzel, 90 da güzel.
Yok bereket versin, onun parası onun benim.
Hayır, hiç dolanmıyor.
Şuna yapalım.
He?
Ya ha bu etin, hele sen etin içindesin. 300 kilo ortasını 3'e 100 liradan 90 lira. En basitini diyorum.
300 lira nerede? Kemikli.
Lopet 330 350 lira da
Kemikli nerede? 300 lira. 220'ye 210'a kesiyorlar şimdi.
Kesmeye bırak, kasaptan almaya bak.
Ulan sen karkas satıyorsun. Lopet satsan.
Ne ya? Ne dedik ya?
Çok bir şey yok aralarında ya.
15 milyar var.
O da aynı, bu da aynı ya.
Sen onu işaret ediyorsun ama ona da yaparız ama.
Onu
Tam 85 oluyor mu sen? Yok.
Kaç olacak abi?
Ha ne diyeyim ki ben?
He?
Arada 10 lira var değil mi?
78 olsun demiş.
Ya senin niyetin tamam, anlıyorum ben senin niyetin de olmuyor.
Abi tut.
Sen onu sevdin abi. Arkadaş onu sevdi.
Hem de çok.
Ya bizim dolandırmıyor. Abi yok vallahi 78.
Biz de dedik satak gidek.
Yani zaten bunlar değeri değil.
Anladın yani biz o...
Bunların şu anki fiyatları değeri değil. Sadece satılsın, mal geri gitmesin diye. İnan ki böyle.
Böyle uzatmayın bir şeyler deyin hele.
Senin bayramdan öter oldum ay.
Buydu.
Ha, amcaya çek, amca bir baksın.
Yağlı çıkmaz.
Amca. 22 kilo, 23 dedi.
Valla 25 de atar vallahi bizde bu hayvan.
25'e de 22.
Ama bundan biraz fazla isteyeceğiz. Bismillah.
Valla fıçı bir hakkı. Sen 1 kilo goşt dersen abi.
100 kilo goşt dedi sen. Tabii.
8.30'dan başla baba o zaman.
Yukarıya
Ben de 15 isterim diyor. Niye?
Tamam o zaman sen de
Madem bir yerde buluşacağız.
Nereden başlayacak?
Ben 15 diyeceğim.
Tamam, bize 7,5 diyeceğiz.
Allah bereket versin. Sen daha yakınsın. Bana daha yakınsın. Ben senden çok uzağım.
Sen
benim istediğime yakınsın. Ben senin istediğinden çok uzağım.
Sağ olasın.
Abi kudam sen günü.
9'da durun.
9'da duralım.
Öyle mi?
9'da duralım.
Kurtarır.
9.000 lira böyle bir hayvan.
Kurtarır mı?
Nasıl kurtarsın?
Kampanyalı kurtarmaz değil mi?
Kampanyalı koyunda bile. Bir de
Ya ben daha akşam dedim kabul etmiyorum kardeşim.
Sen canın sağ olsun. Sen ne dersin biz kabulüz ha.
Hayırlı uğurlu olsun. Kampanyalı satışlar devam ediyor.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı bereketli olsun.
Allah hayırlı olsun.
Ha. Yorgunum bir sen çek.
Belli.
Şunu mu diyorsun abi? He.
Hayırlı olsun.
Bunu söylüyor mu? Evet. Bunu 100'e al.
85.
100'e al abi.
Abi Abi
85.
100'e al abi.
90'a hayır eder
Ya abi 100'e 100'e.
Yok.
90.
Kaç kilo gelir ya?
Abi 550 kilo hayvan abi. 550-600 kilo.
90'a yapalım abi.
600 gelsin.
Olsun abi.
90 yapalım abi.
Hayvan bu mu abi?
Evet
Evet abi.
Hayvan bu.
Evet. Abi 5 lira almayız, 95'e yaparız.
90
85.
95 hayırlı olsun.
85.
95.
85.
Abi 90'a yapak git. Hayırlı olsun.